Herkese merhaba arkadaşlar, Bi'Haber kanalıma hoş geldiniz. Stüdyo karıştı, Gökhan ve Şevki Hoca birbirine girdi. Haberimizin detaylarına geçmeden önce, kanalıma abone olup videoyu beğenirseniz sevinirim. Geçtiğimiz günlerde telefonla yayına bağlanan Duygu Hanım'ın, Gökhan'la ilgili söylediklerinden sonra, Gökhan iyice sıkışmış ve herkes sorular sormaya başlamıştı. Bugün yayına, o gün Merve Nur'u gördüğünü, ama bir yakınlıkları olmadığını belirten Kaan Bey katıldı. Gökhan olayı tekrar anlatırken, bu kısımlar kurgu, doğru değil, demesiyle stüdyo bir anda karıştı. Gökhan, sen şimdi beni konuşturma, Merve Nur'u tanımıyorum diyorsun ama o kız senin evinde kaldı, hepiniz bu bataklığın içindesiniz, konuşursam kötü olur. Benim üzerime neden bu kadar geliniyor, çağırın Cüneyt'i, onunla da konuşun. Ben o an korktum, beni de Merve Nur'la birlikte şey yapacak diye korktum, hepsi bu, dedi. Fakat o detay Şevki Hoca'nın dikkatinden kaçmadı ve, beni de Merve Nur'la birlikte şey yapacak ne demek Gökhan, o zaman sen orada başka bir şey gördün de kaçtın. Merve Nur'a bir şey yapıldı. Zaten senin oradan inmen mümkün değil, diyerek Gökhan'a yüklenince, herkes bir şeyler söylemeye ve tartışmaya başladı. Olayların bu kadar çıkmaza girmesi ve İbrahim'in de bunun üstüne, Cüneyt'in elime verdiği çöplerin içinde, o gün giydiği şort vardı. Üstünde de birkaç damla kırmızı leke gördüm, demesi, sonucun kötü bittiğini göstermeye başladı. Evet arkadaşlar, yirmi yaşındaki genç kızdan dört aydır haber alınamaması pek hayra alamet değil. Sizler bu konu hakkında neler düşünüyorsunuz? Yorumlarda tartışalım. Gelişmelerin takibinde olmaya devam edeceğim, kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.